Yani aslında her dört kişiden biri gönüllülük yaptığında ekonomiye katkısı en büyük markanın neredeyse karının yüzde otuz kadar fazla. yirmi dört saat geçmeden Empire State imzalı bir e-mail geldi. Kimyasal ve hormonları. O yüzden ben düzenli olarak enerji buluyorum. Çünkü düzenli olarak iyilik yapıyorum diyebilirim.
Herkese selamlar. Teknosa ile TeknoTalks'a hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün yanımda Askıda Ne Var Genel Müdürü ve aynı zamanda çok sevdiğim, çok değerli bir isim Sanem Yıldız bizlerle. Hoş geldin Sanem.
Hoş bulduk Aslım. Bugün buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim için bir mutluluk ve gurur kaynağı burada sizlerle olmak ve ömrümüz boyunca unutamayacağımız bir anı olacak diye başlayayım ben de. Herkese merhabalar.
Sanem, bugün seninle bol bol iyilik, bol bol paylaşım ve tabii ki göz bebeğin olan Askıda Ne Var'dan konuşacağız. Ama bunları konuşmadan önce biz Sanem kimdir? Bu bitmek bilmeyen enerji, bu iyilik, yardımlaşma adanmışlığı nereden geliyor? Bunu merak ediyoruz. Seni dinlemek isteriz.
Ben Askıda Ne Var Genel Müdür şapkam haricinde gençlerin Sanem ablası olarak da biliniyorum. Aslında en sevdiğim ünvan, bunu kullanıyorum. Tabii bu da bana bol bol enerji veriyor. Tabii ki bunun aslında bilimsel bir açıklaması var. İyilik alanındayım, sosyal etki alanındayım. E, yapılan çalışmalarda iyilik yapılan, iyiliğe şahit olan, iyilik yapanın e, vücudunda endorfin, serotonin, oksitosin ve dopamin kimyasal ve hormonların arttığı gözlemlenmiş. Bunlar da mutluluk kimyasal ve hormonları. O yüzden ben düzenli olarak enerji buluyorum. Çünkü düzenli olarak iyilik yapıyorum diyebilirim. Aslında tabii bu çocukluktan geliyor. Bizim çok tatlı, bütün öğrencilerin yeteneklerine göre e, hayatını bir şekilde düzenleyen bir ilkokul öğretmenimiz vardı. O beni ilkokulda Kızılay Kolu Başkanı yaptı ve ben beş yıl boyunca e, ilkokul beşi bitirene kadar kafamda bir Kızılay şapkasıyla dolaştım. E, ilk yıl sınıf mevcudumuz doksan üç kişiydi. Sonra yetmiş kişiye düştü ve elli iki kişiyle mezun olduk. Kafamdan o şapkayı bir an olsun bile ayırmadım ki düşen, yaralanan, işte ihtiyacı olan arkadaşlarım beni bulsun diye. otuz yıldır da o şapkayı taşıyorum galiba. Bu aslında bana çocukluğumdan gelen, e, verilen bir misyon gibi aldım ben bunu. Tabii bunun ötesinde e, akademik alanda da sosyal etkinin büyümesi gerekiyor. E, özellikle yüksek lisans seviyesinde iş hayatına dahil olan kişilerin, yöneticilerin bu dersleri, bu alanınla ilgili bilgi sahibi, farkındalık sahibi olması tüm toplumu etkiliyor. Ben de Bahçeşehir Üniversitesi'nde toplumsal etki odaklı pazarlama, yani sosyal pazarlama dersleri veriyorum. Böylelikle aslında yönetici pozisyondaki arkadaşlarımıza sosyal etki alanında farkındalık yaratmayı öğretmiş oluyorum. Onun haricinde tabii ki sosyal etki alanı en fazla sosyal medya ve dijitalle de e, gelişti. E, sosyal medyanın e, psikolojik, kültürel, ekonomik, çevresel etkilerini incelemek için kurulan Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Sosyal Medya Araştırmaları Merkezi'nde yönetim kurulu üyesiyim. Tabii sosyal etki alanı çok geniş bir alan. Sağlıktan çevreye, e, toplumsal katılımdan e, ekonomik refaha kadar birçok alanda sosyal etki alanı yaratabiliyoruz. Bunlardan birisi de toplumsal kapsayıcılık ve cinsiyet eşitliği.
Türkiye Uluslararası Kadın Network'ü Turkish Win'de de genç kadınlarımıza bu alanda farkındalık yaratıyoruz. Sevgili Turkish Win'in kurucusu Melek Pulatkonak ile birlikte orada da Vizyon Kurulu üyesiyim diye özetlemiş olayım Sanem Yıldız'ı.
Teşekkürler Sanem. Programın ilerleyen dakikalarında markalar ve sosyal fayda arasındaki ilişkiyi de konuşacağız. Dijitalleşme ve sosyal medya demişken, dijitalleşme ile birlikte aslında sosyal fayda alanımız büyük kitlelere de ulaşım sağlayarak gelişim gösterdi. Burada sen neler söylemek istersin dijitalleşme ve sosyal fayda arasındaki ilişki hakkında?
Şöyle aslında askıda ne var? Ee, dijital bir e, sosyal girişim baktığınızda aslında sosyal girişimciliğin dijitalleşmesi askıda ne varla başlıyor. Kurucusu da canım dostum sevgili Oğuzhan Canım. Ona buradan selam olsun. O da ilk başta aslında üniversite öğrencilerine nasıl katkı sağlayabilirim düşündüğünde bu Osmanlı'dan gelen askıda ekmek, işte İtalya'da Suspended Cafe, Amerika'da Pay It Forward sistemleri var ama bunun hiçbir şekilde dijital bir versiyonu yok. Dijitalde ben bunu yapabilir miyim diye düşünüp e, akabinde bu şekilde Askıda Ne Var'ı kurmuş oluyor. Aslında Askıda Ne Var? E, üniversite öğrencileriyle markaları ve toplumu buluşan bir dijital platform. E, markalar sosyal sorumluluk hedefleri kapsamında, pazarlama ya da işveren markası hedefleri kapsamında gençlere ulaşıyor bizim üzerimizden. Aslında biz de gençlerin hayatına dokunmuş oluyoruz ve ekosistem yaratıyoruz. Böylelikle de aslında iyiliğin dönüştürücü etkisini büyütüyoruz. Markalar bizim üzerimizden aslında baktığınızda hem sosyal sorumluluk hem de reklam bütçelerini işte geleneksel medyaya tabii ki harcıyorlar veya farklı alanlara. Bizimle birlikte de sosyal etki alanında da gençlere dokunmuş oluyorlar gibi özetleyebiliriz. Kampüste ne vardı da üniversite öğrencileri blog içerikleri üreterek, vlog içerikleri üreterek bizden sürdürülebilir bir gelir modeli kazanıyor. Bu da yine öğrencilerin hayatına dokunduğumuz diğer sosyal girişimimiz. O da bir dijital platform. Biz her zaman sosyal girişimlerin dijitalleşmesini istiyoruz ki ulaşılabilir, erişilebilir, ölçeklenebilir ve ölçümlenebilir olsun. Çünkü en zor alanlardan biri aslında sosyal etki yatırımının ölçümlenebilmesi. Bu nedenle de biz dijital bir platform sağlayarak baktığınızda markalarımıza, topluma kaç kişiye eriştik, nasıl ulaştık, öğrenciler tek tuşa basarak aslında markanın bir ürün ve hizmetini ya da bir bursunu nasıl kazanabiliyor? Bunların hepsini aslında dijitalde sağlıyoruz. Böylelikle doğudaki öğrencimizde, batıdaki öğrencimizde ya da küçük ölçekli markamızda, büyük ölçekli markamızda bizi tek bir platformda buluşturmuş oluyoruz.
E, hep dijital dönüşüm diyoruz. Özellikle pandemiyle birlikte hayatımıza daha da hızlı girdi bu kavram. Aslında iyilik de kendi içerisinde bir dönüşüm. İyiliğin dönüşümü deyince sana çağrıştırdıkları nelerdir?
Aslında bu iyiliğin dönüştürücü ve bulaştırıcı etkisi. Mesela örnek veriyorum, bir öğrencimiz fayda alan taraftayken mezun olduğunda bir şirkete girdiğinde fayda veren tarafa dönüşüyor. Bu da aslında bir kişinin hayatına dokunulduğunda, onun elinden tutulduğunda o da başkalarının elinden tutması, başkalarının hayatını tutmasına vesile olmuş oluyoruz baktığınızda. Örnek veriyorum, sizinle de ilk tanıştığımız yıl aylık eksi bin iki yüz elli yedi T L diye bir proje yapmıştık biz.
Bu projede aslında hiçbir bütçe harcamadan sıfır T L ile gençlere bir soru sorduk. Ve o soru karşılığında yüzlerce marka, milyonlarca ürün ve hizmeti askıya bıraktı. Binlerce öğrenci yararlandı. Ve biz bunun sonunda dedik ki, yararlanan öğrencilerimize şunu, şunu söyledik. Siz de hiç tanımadığınız bir üniversite öğrencisine Türk Eğitim Vakfı'na küçük de olsa bir destek vermek ister misiniz dedik. Bir tane Fonzip'ten e, bir alan açtık. Ve öğrenciler üç lira, beş lira, on lira demeden zorunlu olmadığı halde hiç tanımadığı öğrenci arkadaşlarına destek oldu. Aslında bu çok net bir şekilde bir öğrencinin ya da bir kişinin tüm yaşam boyu değerinde ne kadar erken onu iyilik noktasında yakalayabilirsek o tüm yaşamını etkileyebildiğini görebiliyoruz biz.
Sanem, biz de aslında bu deneyime doğrudan ve dolaylı olarak ortak oluyoruz. Ekibimizden sevdiğimiz iki arkadaşımız hem üniversite öğrencisiyken Askıda Ne Var'dan faydalanan hem de marka tarafına geçince üniversite öğrencilerine fayda sağlayan e, deneyimi yaşamış oldular. Aslında bu da iyiliğin dönüştürücü etkisini bizlere çok yakınımızda göstermiş oluyor. Bununla birlikte şunu da merak ediyorum. İyiliğin dönüştürücü etkisi evrensel midir? Bana sorarsan evrensel derim.
Bence kesinlikle evrenseldir Aslı. Biz bunu bizzat deneyimledik. Ben de bunu anlatmayı çok seviyorum. Bundan beş altı yıl önceydi. Tabii ki artan maliyetler vesaire en çok sosyal girişimleri etkiliyor. Çünkü biz kısıtlı kaynaklarla büyük işler yapmaya çalışan yapılarız. Bizim gider kaynaklarımızdan birisi de Shutterstock'tu. Shutterstock'a nasıl ulaşabilirim diye düşündüğümde işte Türkiye merkezi vesaire vardı ama Türkiye merkezli noktasında herhangi bir indirim ya da bir sponsorluk gibi bir destek verilmiyordu. Ben de dedim ki bunu, bu girişimi de bir kişi kurmuştur. Sosyal girişimciler ve ticari girişimciler arasındaki tabii ki yollar ayrıdır ama benzer noktalar da vardır geçirdiği zorluklarda. John Oringer kurmuş. Buldum onu internetten ve farklı e-mail kombinasyonları deneyerek John, John Oringer'e, tabii ChatGPT de yok, güzel bir İngilizcemi döktürerek Türkiye'deki sosyal girişimciyi, bizim yarattığımız etkiyi hepsini anlatıp destek verebilir misiniz diye sordum. Tabii tüm ofis gülüyor böyle kahkahalarla ve ben bunu altı yedi saat harcadım. Sunumları İngilizceye çevirdim. E, çekilen bizim hakkımızdaki belgesellerin altyazılarını İngilizceye çevirdim ve hepsini bir doküman olarak koydum. yirmi dört saat geçmeden e, Empire State imzalı bir e-mail geldi. Hay Sanem, neye ne kadar ihtiyacım var dediler. Ve dünyada ilk ve son defa hiçbir şekilde böyle bir prosedürleri olmadığı halde Shutterstock, Amerika merkezli bir şirket, Türkiye'de bir sosyal girişime bir yıllığına sponsor oldu. Ben bu maili atmasaydım e, çok pişman olurdum. Attım, cevap alamasaydım hiç pişman olmazdım. Bu da zaten sosyal girişimcinin özelliği, tutku ve inat. E, ama iyiliğin evrensel olduğunu, belki de konumunu bile, hani tam ne yaptığını bile bilmedikleri bir girişime ama çok detaylı yazıldığı ve bazı tabii ki ödüllerimizi vesaire de koymuştum.
E, bize yardım ettiler. İyiliğin kesinlikle evrensel olduğuna inanıyorum. Aslıcığım, insanlar e, sosyal fayda yaratmayı sadece finansal bağ ile birleştiriyorlar. Aslında bence çok daha farklı alanları var. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Sanem, kesinlikle finansal bağ kurarak e, bağış yapmak değil sadece. Bu denizden çöp toplamak. Tabii ki de en başta zaten çöp atmamak. Bunun yanı sıra yaşlı insanlarımızla, çocuklarımızla vakit geçirmek, onların e, sosyal ihtiyaçlarına destek olabilmek ve yanlarında olabilmek. Bunlar bana daha maneviyat ve daha böyle e, ruhumu özgürleştiren şeyler bu anlamda. Ben de yani bunu en başta kendi oğluma bulaştırıp bu iyiliği, onun da kendi çevresine, dört buçuk yaşında ama dört buçuk yaşındaki bir çocuğun bile kendi akranlarına bunu bulaştırması bence inanılmaz değerli ve paha biçilemez.
Kesinlikle öyle Aslı. Hatta bu gönüllülük çalışmaları diyoruz biz buna ve baktığında bunun aslında yine finansal bir destek sağlıyor. Şöyle özetleyeyim ben. Amerika'da her dört kişiden biri gönüllülük faaliyetlerinde bulunuyor. Aslında zamanını bağışlıyor. Demin de özetlediğin gibi aslında topluma küçük de olsa bir katkı sağlamaya çalışıyor. Kimisi iki saat, kimisi beş saat. Bu fark etmeksizin ve ekonomiye olan katkısı yüz yirmi milyar doların üzerinde. Bu ne demek oluyor aslında? Bu rakam nedir diye baktığımızda bu rakam şudur. Fortune beş yüzün sekizinci markası olan Apple'ın, Amerika'nın en büyük markalarından biri olan Apple'ın iki bin yirmi iki net karı doksan dokuz milyar dolar. Yani aslında her dört kişiden biri gönüllülük yaptığında ekonomiye katkısı en büyük markanın neredeyse karının yüzde otuz kadar fazla. Türkiye'de gönüllülük faaliyetleri oldukça az ama büyümeye başladı. Gençlerimizle birlikte, sizin gibi marka elçilerimizle birlikte. Bu yüzden de biz de aslında hem ruhumuzu özgürleştiriyoruz hem aslında finansal bir özgürlük de yaratıyoruz baktığınızda.
Gönüllülük çalışmalarıyla birlikte aslında bizler de markalar tarafında bunları sizlerin vesilesiyle çok güzel deneyimliyoruz birlikte. Sana markaların sosyal fayda ve pazarlama alanındaki projelerdeki beklenti ve dönüşümleri nasıl olacak?
Aslında şöyle Aslı, tabii ki tüm dünyada, e, nüfusun da artmasıyla, dijitalleşmeyle, daha kaynakların kısıtlı olmasıyla, işte enerji veya tü-, tüm dünyadaki kaynakların daha, e, azalmasıyla birlikte, e, sosyal sorunlar artıyor. E, markalar da doğal olarak sosyal sorunlara, e, el vermek durumunda kalıyor ve bunu aslında biz sosyal etki yatırımı diyoruz. Yani finansal bir karın ötesinde toplumsal ve çevresel bir etki de yaratmaya odaklanıyor. Özellikle bu iki bin on beş itibariyle Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri on yedi tane hedef, iki bin otuz yılına kadar da tamamlanması bekleniyor bu, e, hedeflerin. Tüm markalar aslında topluma, e, tüm dünyaya destek olmaya çalışıyor. Aslında birazcık daha konu liderlikten sosyal etki odaklı liderliğe kayıyor. İşte yönetimden sosyal etki odaklı yönetime kayıyor. Baktığınızda sosyal etki aslında tüm dünyada hem dijitalleşmeyle hem sorunların artmasıyla birlikte E, tüm markaların, toplumun gündeminde oluyor. Tabii ki bu konuda ülkeler arası yasalar çıkıyor, e, protokoller düzenleniyor ve bu çerçevede aslında tüm markalar da toplumda el birliğiyle sosyal sorunların altından kalkmaya çalışıyor.
Aslında sürdürülebilirlik konusu da şu an tüm dünyanın ve markaların gündeminde. Sosyal etki de bununla birlikte iç içe geçmiş durumda.
Kesinlikle öyle Aslı. Hatta sürdürülebilirliği sadece şey zannediliyor, işte çevre alanında, doğa alanında zannediliyor. Halbuki öyle değil. Eğitimde de, sağlıkta da, enerjide de, tarımda da her alanda sürdürülebilirlik aslında konumuz.
Sorular dışında biraz da böyle TeknoTalks konsepti gereği sana böyle kendinle ilgili merak ettiğimiz ve eğlenceli olabilecek minik sorular hazırladık. Ben sana bunları sormak isterim. Az bilinen bir yeteneğin ya da ilginç bir özelliğin var mıdır?
Var. Ee, az bilinen bence yeteneğim benim biraz komik olmam. Çünkü genellikle hep ciddi konular konuştuğum, <laughs> iyiliği anlattığım ve e, aslında çok özel bir konu olduğu için genellikle ciddi e, takılıyorum ama aslında çok eğlenceli bir karakterim ben. E, yakın dostlarım. Bu bence az bilinen e, bir yeteneğim. İlginç bir özelliğim de şöyle ilginç bir özelliğim var. E, bugün mesela bir kitap okudum diyelim ki. E, gece yatıp sabah kalktığımda paragraf paragraf ezbere bir şekilde uyanabiliyorum. Üniversite hayatım boyunca oldukça <laughs> beni rahatlatmıştı. Böyle ilginç bir yeteneğim var yani. Tüm rüyamda o kitabı çalışabiliyorum.
Evet.
Ya da bir tane daha yeteneğim var. Ee, mesela sabahleyin sizlere mail hazırlayacaksam gece uykumda hazırlayıp sabah kalktığımda direkt yazabiliyorum <laughs> gibi böyle tatlış özelliklerim var.
Sanem, bir diğer sorumuz. Eğer kendi ütopyanı yaratmış olsaydın burası nasıl bir ütopya olurdu?
Ben bir iyilik kasabası, iyilik kenti hayal ediyorum. Böyle uçsuz bucaksız yeşil alanların olduğu, gençlerin, yaşlıların, çocukların, özel ihtiyaç sahibi bireylerin, ailelerin kim isterse o kasabaya ücretsiz gelebildiği atölyeler, söyleşiler, etkinlikler, sosyalleşmeler, paranın geçmediği, aslında tamamen e, ürün takasının, hizmet takasının, güler yüz takasının olduğu e, bir kasaba hayal ediyorum. E, bir süper gücüm olsaydı e, herhalde bunu kurardım çok hızlıca. Belki de benim ütopyam bu aslında. Kendi alanımda, kendi etki alanımda da bunu yaratmaya çalışıyorum. Aslında insanların e, herhangi bir e, karşılık beklemeden, e, çıkarsız bir şekilde e, birbirine iyiliğini sunabildiği bir dünya.
Sanem, aslında çok da ütopik değil. Umarım bir gün bir yerlerde bu hayalini gerçekleştirirsin ve umarım biz de senin yanında, senin yanında, evet.
Sizin her zaman olacağınızı düşünüyorum. Bu arada küçük bir not ekleyeyim. Tabii her yıl yüz binlerce üniversite öğrencisinin hayatına dokunuyoruz.
Bunun etkisine baktığımızda o üniversite öğrencisi mezun oluyor. Mezun olduktan sonra şirketlere giriyor. Neredeyse ilk yararlanıcılarımız şu anda otuzlu yaşlarına geçti ve orta düzey yönetici noktasına geldi. Onlar da aslında kendisinden sonra gelen kardeşleri, gençleri dönüştürmeye çalışıyorlar, iyileştirmeye, hayatına dokunmaya çalışıyorlar. Burada tabii toplumun desteği kadar ünlülerimizin desteği ve markalarımızdaki iyi niyet elçisi yöneticilerimizin desteği bizim için çok kıymetli oluyor. Aslında hep birlikte bir amaç uğruna tüm dünyamızı güzelleştireceğiz, iyileştireceğiz, dönüştüreceğiz. Çünkü gelecek de bizim, şimdi de bizim.
Sanem çok güzel anlattın. Umarım bu video ile birlikte iyiliğin dönüştürücü etkisini de izleyicilere yaymış oluruz. Sanem, TeknoTalks kapatmadan önce söylemek istediğin böyle bir iki cümle de olsa insanların, yani videoyu izleyenlerin aklında kalacak çok kısa neler söylemek istersin?
Aslı, çok teşekkür ederim tekrar bugün davetiniz için. Bence çok keyifli e, ve belki de bazılarımız için ilham verici bir söyleşi oldu. Hayattaki en önemli değerlerden birisi gerçekten öncelikli olarak topluma ne verdiğin, e, ne amaç uğruna yaşadığın, gününün bir kısmını ne için geçirdiğin. Tabii ki hepimiz hayat telaşesi içerisindeyiz. Koşturuyoruz, ailemiz, çevremiz vesaire ama iş hayatımız. Bir şekilde de kafamızı yastığa koyduğumuzda o bizim, o senin de demin dediğin gibi ruhumuzu tatmin edecek bir şey yapıyorsak eğer, günümüzün küçük de olsa bir bölümünü ayırabiliyorsak ne mutlu. Ben e, tek söylediğim şey her zaman e, iyilik hepimizi kurtaracak, tüm dünyayı kurtaracak olan da iyilik gerçekten.
Sanem, aslında e, bu sohbetimiz de Askıda Ne Var aracılığıyla bir üniversite öğrencisinin bir yıllık bursuna da katkı sağlayan bir içerik oldu bizler için, sizlerin desteğiyle. Sanem, bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok ilham verici, dolu dolu, bol bol iyilik paylaşım konuştuğumuz bir sohbet oldu. İyi ki bizimleydin.
Çok teşekkür ederim Aslı. Sizinle olmak çok keyifli. Belki bakarsınız ileride iyilik kasabasını da beraber kurarız.
Bugün Sanem'le birlikte Teknotalks'ta çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki teknotalks bölümlerinde konuk olarak kimi görmek istiyorsanız yorumlara önerilerinizi bekliyoruz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, Teknosa YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.